Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Emir. Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta Mining Simulator 2. Arkadaşlar, biliyorum Mining Simulator ile ilgili hiç bir şey videom yok. Öylesine çekesim geldi. Bu videoda gem kasacağız ve yeni 30 şu şeyi açmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok katmanlı yani şeyi, yumurtayı açacağız. Şimdi ilk önce şunları bir toplayayım. Aynen. Bakayım ne görevler var. Şimdi bunların bazılarını yaptım. Şu şeyi ben kendim yapacağım zaten. 320 milyon blok, bir de 95 milyon. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. İlk önce bir sandıklardan şeyleri toplayalım. Gemleri. Oyun neden bu kadar kasıyor hiçbir fikrim yok. Normalde kasmaz. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım var Burak, biliyorsunuz. Kanalı daha yeni oluşturdu. Ona abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar zaten abone olursanız ne kaybediyorsunuz ki? Abone olun ya. Diyerekten hop şöyle kendilerine de şey yapalım, ulaşalım. Aa, doğru doğru. Pardon. Aa, pet eşyası sanki benim Power 2 var mıydı ya? Yokmuş. Neyse. Bir de arkadaşlar Power 3 yapıp sonsuz kelebeği yani Butterfly'ı yükseltmeye çalışacağız. Tabii yapamayacağız büyük ihtimalle ama deneyelim. Bir de sonra arkadaşlar böyle daha yeni şeyler deneyeceğim. Belki videoları şey yapacağım. Bu videoyu editli de görebilirsiniz. Bilmiyorum. Kesilmiş bir şekilde de. Oyun neden kasıyor ben bir çözüp geleyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndüm. Arkadaşlar sorunu çözdüm. Çıkıp çıkıp girince zaten düzeliyor. Hemen şöyle gidelim. Atlantis'ten de hemen şeyleri alalım. Oyunda aslında 3. sezondan ilk yumurtayı aldığınız zaman oyun çok kolaylaşıyor. Şu görevleri de yapacağım. Hemen şöyle girelim ve tüm şeyleri toplayalım. Petlerim şeyde mi? Aynen. Hop şunu toplayalım. 157 milyar. Çok iyi. Bunlara hepsini gem'e basıyorum. Şunu da şey yapalım. Arkadaşlar Burak'la daha çok video gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like. Evet, 3 like. <laughs> Tamam, şöyle devam edelim. Meydan okumaları da bayağıdır girmiyorum. Birazdan gireceğim. Bakalım kaç tane görev tamamlamışım. Bu videodan sonra AFK kalacağım büyük ihtimalle. Hemen şöyle yapalım. Alalım bakayım yapmış mıyım? Yapmışım. Bir de 85 milyon, aşırı basit. Hop 2500 mücevher geldi. Sonra bir de 95'ten Ruby çok basit. 1500 yumurta yapılır. 100 milyon da basit. 220 sinsebar da basit.
85 siyah opal. Koral. Koral neydi ya? Neyse. 120 milyon. En sonunda 3000. 3000'de pet geliyormuş. Tamam. Hemen şöyle devam. Abi niye bu kasma sürekli geliyor ya? Telefon ısındı da. Burak'la oyun oynadık arkadaşlar. O yüzden ısındı. Şimdi Candyland'e hemen gidelim ve ne yapalım? Blok kıralım. <laughs> Yani bayağı maden arayacağız bugün. Hadi bakalım bir dakika. Şimdi ilk önce Pet Entrance'a bir girelim. Power 3 için 120 lollipop, bir de Gumdrop ve en zoru Gummy Worm. Gummy Worm'lar aşırı zor ya. Lollipoplar burada çok çok çıkıyor. Bakayım mı? Aynen. Arkadaşlar bir de kazmamda şey var. Mere çoğaltıcı 5, yani her kırdığımda 5 tane geliyor. Bakın bir tane kırayım. Bir kırdım. Gördüğünüz gibi 5 tane geldi. Kilitleyeyim de gitmesin. Şunu da kırayım. Telefon ısındığı için sanırım bayağı bir kasıyor. Bir dahakine direkt video çekerim girerim. Bir de arkadaşlar stok yapacağım birazcık. Yani ne bileyim okulda oluyorum falan. Yani stok video çekeceğiz aga. Tamam. Şunu çek. Çek. Her şeyi tek atıyorum gördüğünüz gibi. Gücümü de göstereyim. Gücüm 60k. Hızım da 7k. Bunları şey yapacağım. Burada en iyi şeyler aldım. Robux'um keşke olsa. Keşke. Keşke Robux'um olsa. <laughs> Tamam şimdi Lollipop arayalım. Valla. Çok bir çok bir. Hop şu. Aa, bir tane daha lollipop çok iyi. Kaç oldu abi? Bizden 150 tane istiyordu ve şimdiden 50 tane olmuş. Çok iyi. Hemen devam edelim. İyi. Bunları da alacağım. Yani şu anda bize her türlü şey lazım. Şu anda bugün yeni güncellemedeki en yararlı şey arkadaşlar Power'lar oldu. Power'lar sayesinde petleriniz daha da güçlenebiliyor. Mesela benim şu petim şeydi 15k gücündeydi. Power 2 var ve 18k daha güçlü artık. Daha fazla katlıyor. Daha fazla güç veriyordu. Arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ay başım ağrı girdi ya. Bu videoyu editlemeyi deneyeceğim. Yapabilirsem eğer. Arkaya böyle küçük bir müzik eklerim. Shortlar da atmaya başlayacağım. En yakın zamanda. Devam edelim. Keşke PC olsa da kasmasa ya.
Şöyle devam edelim. Gır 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 gır. Hemen. Şu Gummy Worm çıkmıyor. O çok kötü. Çıkarsa da zaten 5 tane alacağım için rahatım. Yani bizim şu anda kaç tane Gummy Worm'e ihtiyacımız var? 8 tane Gummy Worm kırdı bulursam eğer şey olur. Yani 8 değil de hesaplayamıyorum ya. 30 işte. Siz söyleyin. Devam. Kaç lollipop oldu ya? 150 olmuş. Sanırım 120 tane gerekiyordu. Hemen devam edelim. Başka var mı abi? Bilmiyorum. Hemen yüzeye gidelim. Şöyle bakalım Pet Enhance'a neler gerekiyor. Evet. Tamam. Bir de şimdi Gumdrop arayacağız. Onun için de hemen bir dakika. Üstümüzü boşaltmadan önce tak şunları. Hop tamam. Takımlarımda hemen ne? Aga istemeden girdim. Takımlarımdan şunu tak abi. Hop. Tamam, şimdi şuraya gidelim. Burada Gumdrop arayacağız. Aa ben bir dakika, bunu almadan önce takımlarından tak şunu. Tamam, şunu al, şimdi bunu da tak. Bu taktiği siz de uygulayın. En çok güç veren petinizden şey yapın. Bak yeni girmiş buraya. Ben ona karışmam. Buraya girerim. Hemen. Beleşçilik ya. Hemen devam edelim. Acaba kaça kadar iniyor bu? İyi, sonunu gördüm. Tamam. Devam ki. Ay. Tamam. Bunu da 2 atıyorum. O telefonum da bayağı bir ısınmış ya. 100 tane sakız ihtiyacımız var. Tamam. Sonra birazcık arkadaşlar görev de yapacağız falan. Ben 100 tane Gumdrop'u toplayıp hemen geleyim. Arkadaşlar Gummy Worm buldum. <laughs> Kaydı kapattıktan sonra bir de ya. Of, çok şanslıyım. Kaç oldu? 17. Çok iyi. Ben devam edeyim. <laughs> Altımda şey var mı? Arkadaşlar bir Gummy Worm daha. Tabi her Gummy Worm bulduğumda açacaksam kaydı. <laughs> Biz de. <laughs> Tamam, kaç oldu abi? 22. Birazcık arayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kayıtta bir tane özellik var. Hemen göstereyim size. Bakın şimdi şöyle yapıyorum. Rengim ne olsun? Kırmızı. Tak. Bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Hemen şöyle silelim. Tamam. Çok güzel bir özellik. Bunu herhalde kullanırım. Evet. Ne bileyim bir şey olduğunda falan kullanırım.
Bakalım. 10 milyon blok kırdık. Şimdiden çok iyi. Bir de arkadaşlar 1000 tane şey aradığım video da gelecek. Şunu upgrade etmek için 1000 tane chrome arayacağım. Onun videosu da ayrı gelir. Çünkü 1000 chrome bir saatte anca bulunur. <laughs> Çok. Arkaya da şöyle sade rahat bir müzik böyle. Of mis. <laughs> Tamam, şöyle devam edelim. Arkadaşlar bir de böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Minecraft videosu da atacağım bugün. Umarım inşallah Allah nasip ederse. Ondan sonra da Burak'la bir video gelebilir. Tabi gelebilir, gelmeyebilir. Bu B-Hop Pro'da ben yanlış söylüyormuşum. Onun okunuşu B-Hop Pro'ymuş. Burak'la oynayabiliriz arkadaşlar. Onu da ihtimali söyleyeyim. Yani B-Hop Pro'da parti kurmak zormuş. Burak dedi. O yüzden şey. Arkadaşlar bir de facecam'li videolarım var. Fakat onlar yıllar önceydi. Şu anki yüzümü görmek istiyorsanız abarttım. 6 like lan. 6 like gelirse yüzümü göstereceğim. Hadi bakayım. Yüzüm belki değişmiş olabilir, değişmemiş de olabilir arkadaşlar. Onu en baştan söyleyeyim. Yani belki merak edersiniz, like atarsınız. Nereden bilelim? Like atmazsanız da evinize füzeyle basıp evinize <laughs> şaka şaka. Tamam, 100 tane sakızımız doldu. Şimdi Gummy Worm. Ve Gummy Worm'den ziyade size ben taktiğimi göstereyim yumurta açmaktan. Dur. Şu sakız kilitli, bu kilitli, tamam. Şimdi ilk önce üstümdekileri bir satayım. Tak abi şunu, tamam, taktık mı taktık. Şimdi satalım şu gereksizleri. Şimdi şuradan tak abi şu. Bir dakika, takımın da Jump olsun. İçimden geldi. Jump. Bu da combo. Aynen. Çok yaratıcı. En yaratıcı benim. Şimdi gidelim dünyaya. Arkadaşlar benim taktiğim şu. Bir dakika. Neyse ya, daha sonra bakarım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Şuraya gidiyorum. Buradaki yumurtada otoyu aç diyorum abi. Otoyu aç dedikten sonra da şöyle şeyi açıyorum. Buraya geliyorum. Bakın. Ondan sonra şurada YouTube'u açıyorum. YouTube'u izliyorum. Hem bir yandan yumurta açıyor hem şey. Bir yandan oyunun sesini ayarlar kısmından kısıyorum. Arkadaşlar şu anda sesim tamamen sıfır. Burada ne oluyor lan? Neyse. Arkadaşlar bir de Robux'lu petlerden asla almayın. Onlar çok kötü. Onun yerine görev yapın. Hatta görev yapalım biz şimdi. Şimdi üstümü satsam ya. Peppermint'ları satalım. Onlar şu anda hiçbir şey yaramıyor. Power 3'ü alacağız.
Bir de arkadaşlar yeni sezon geliyor. 4. sezon. 4. sezonda umarım güzel şeyler gelir. Şimdi ne istiyor abi bu? Bakalım. Abi nereden? Her zaman karıştırıyorum. Bakır istiyor, krom istiyor, bir de elmas istiyor. Biz elmastan başlayalım. Elmas en çok burada çıkıyor. Deme bakayım. Yani. Nerede? Ha, burada sandık yoktu. Abi niye millet her zaman buranın içinden geçiyor? Arkadaşlar millet her zaman buranın içinden geçiyor. Ay burada ne var ki? Oh, herhalde şey hoşlarına gidiyor. Hadi kırabilirim. Kırdım. Tamam, çok iyi. Hop şuradan atla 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 atla. Aa, atladım. Çok iyi gidiyorum. Sanki parkur yapıyorum ya. Bir Hub Pro'da. 25 oldu. Bize 60 tane lazım. Oyunun bu kadar kasmasının nedeni hiçbir fikrim yok. Sanırım bu aga kasıyor. Aynen. Bu aga kızıyormuş. Hop kırdı. Çok teşekkür ederim. Kankam yardım gerekiyor mu sana? Dur yardım edeyim. Hemen şöyle. O niye bu kadar fazla vuruyor? Uf, çok güzel gidiyoruz. Uy. <laughs> Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Elmas çıkarsa da alacağım. Tamam alalım. Uf. Team olduk bunda. Elmas çıkıyor mu lan? Bilmiyorum. Neyse. Devam ki. Kaç oldu abi? Ben şu görevleri bitirip geleyim, sonra açarız. Evet arkadaşlar, şu anda sadece bir tane kaldı gördüğünüz gibi. Bir tane ya. Abi çıldıracağım ya. Sadece bir tane. Uf. Şerit madenciliği yapıyorum ben de. Şöyle devam ki. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakır aramaya başladım. 16 tane bakır oldu. Aramaya devam ediyorum. Daha yeni başladım. Elmasları bitirdim. Ya ben niye kazamıyorum ya? Ben şuradan bir gitsem dümdüz mis gibi bulurum yani. Ben niye uğraşıyorum ki orada? Şöyle at abi şuraya. Bam. Ya bombalara buff mı getirildi ya? Güzel patlamıyorlar artık. Eskisi kadar. Eskiden çok iyi patlıyorlardı. Allah Allah. Neyse. Yapacağız artık. Şunu da kır. Niye patlamıyor ki bu bomba? Bakalım. Şöyle devam ki.
Şöyle atalım abi. Bakır çıkıyor da az çıkıyor. Tamam, ben tüm görevleri bitireyim. Chromite hariç, çünkü chrome bulmak aşırı zor. Sonra açalım. Evet arkadaşlar, tüm görevleri yaptım. Şimdi açmaya geçiyoruz. Hemen sezona girip açalım. Şimdi ilk önce Omega şans geldi. Şu üçlüyü açmadan önce şans basacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bu kadar. <laughs> Bugün bir Minecraft videosu da gelebilir. Onu söyleyeyim en baştan. Gelirse de izlersin ya. Değil mi? İzlersiniz. Tamam, şansları bastık. Aldım gitti. Bismillahirrahmanirrahim abi, ne olur. Ah be, gelmedi ya. Abi üf, neyse. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Bakayım mı? Şey mi? Yeşil hayvan, şimşek ankalar 4. Tamam, bunları da Burak eğer Mining Simulator 2'ye başlarsa ona veririm artık. Ama bunlar sınırlı. Evet. Tamam, ben bunları çok iyi petlerle geri değiştiririm. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve görüşürüz.